Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte benim özellikle çantaların püsküllendirmesinde çok kullandığım minare düğümünü çalışacağız. Şimdi öncelikle ben sekiz adet iple çalışıyorum ama siz kaç adet iple çalışmak isterseniz ortalama yirmi beş otuz santim uzunluk, uzunlukta bırakıyoruz. yirmi beş otuz santim uzunlukta bırakıyoruz. Ee, dünya üstünde e, wrapping, sarma hattı denilen veya denilen, toparlayıcı hat denilen düğümümüzle iki kere sarıp sabitliyoruz. Bunu sıkı sıkı yapıyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Ve bu iki ucu muhakkak kesiyoruz. Şu şekilde sıkıca bağladık. Toplayıcı düğümümü attım. sekiz adet sarkan bacak var. Herhangi bir tanesini sağ elime alıyorum ve dut hattımı soldan sağa her ipi ikişer kez sararak atıyorum. Çok kolay ve keyifli bir püsküldür. Dediğim gibi benim özellikle çantalarda çok kullandığım bir düğüm tarzıdır. Her ip ikişer kere sarılarak çevresini dönmeye başlıyorum. Farkındaysanız çok aşağı inmiyorum. Tek püf noktası bu. Ee, düğüm gittikçe aşağı inmek ister. Fakat ben olabildiğince onu yukarıda tutmaya gayret ediyorum. Çok aşağı vermiyorum. Bu şekilde tüm çevreyi ikişer kez döneceğiz. Burada sayıyı artırıp üç kez dört kez de dönme yapabilirsiniz. Geldim. Hattı birleştiriyorum şimdi. Sıkıca yukarı doğru birleştirdim. İkinci hattı atarken püf noktası tamamen birinci yaptığım hattın sınırına kadar düğümleri çekmek, bir aralık kalsın istemiyorum. Tek püf noktası bu. Her ip yine ikişer kere sarılacak. Şöyle çevireyim, daha rahat olacak. Dönünce biraz zorluyor. Tekrar en başa geldiğimde püskülüm tamamlanmış olacak. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, bakın ikinci sırayı bitirdim ve artık burada bırakıyorum. Burada önemli bir nokta da şu. Dut hattımı bitirdikten sonra muhakkak alıp ilk hatta yaptığım toplayıcı düğümü iplerimi tek tek çekerek yerine muhakkak oturtuyorum. Elimle bir düzeltme istiyor çünkü. Ve hattımız hazır. Ucunun bir tek kesim işlemi kaldı. Ufak bir tarama yapıyorum. Üst hattı düzelttim. Düzgünce yerine oturttum. İstediğimiz uzunlukta kesebiliyoruz. Kestikten sonra da nerede kullanacaksak kullanabiliriz. İsterseniz daha sıkı bir tarama yapıp püskülleri iyicene açabilirsiniz. Bu aşamadan sonrası tamamen keyfinize kalmış. Keyfini çıkarın. Nasıl, beğendiniz mi? Görüşmek üzere. Lütfen yorum yapın.